Herkese merhabalar arkadaşlar. Eylül ve Ecrin'in kanalına hoş geldiniz.
Sana hoş geldiniz.
Anneme bugün kukla gösterisi hazırladık. Evet. Herkese merhabalar.
Hadi merhabalar.
Alkış alabilir miyim?
Bravo.
Görmüş olduğunuz e, bu özel örtüyü sizler için diktik, sizler için tasarladık. Ve kukla gösterimize hoş geldiniz diğer arkadaşlar.
Bravo.
Şimdi kukla kuklalar geliyor. Of bugün benim çok sık canım çok sıkılıyor. Öf. A, a, ş- şarkımı çalsam, arkadaşımı mı getirsem? Alo arkadaşım gelsene çok canım sıkılıyor.
Alo.
Hadi gelsene. Parkta çok canım sıkılıyor kendim. Hadi gel birazcık gezelim ya.
İşim var olmaz.
Evet tamam. Ben de kendim oynarım parkta. Salıncakta sallanırım hem de kayarım.
Alo.
Alo ya. Hadi gelsene kızım.
Tamam işim işim bitti zaten diyorum.
Ya öf saklambaç oynayalım mı? Sen yap.
Oyun. Çalıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da şabe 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 şabe.
Sobe. Kameralara bakıyoruz.
Ben benim işim.
Hayır ben sobelemişim. Ha ha hay.
Bak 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 bak.
Şimdi ben yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Benim arkam sınıfım sobe. Saklamıyorum. Gördüm. Sobe.
Şabe şabe şabe.
Sobe sobe sobe. Evet burada ee, ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşım yani. Özür dilerim. Ee, aa!
Em, yalan işte.
Biz on, o arkadaşları gö- görmemişiz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk desene.
Hoş bulduk.
Sen de, sen de uyanmışsın.
Ee, şimdi birazcık biz uyuyalım. Sessiz olun ha.
Hmm.
E, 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 ah sabah olmuş.
Aa.
Ben niye parktayım hala? Eve gideyim bari. Heh, eve de geldim.
Ya.
Eve de geldim. Sonunda yani. Evde de ah, her tarafta dağınık. Her yeri düzelteyim bari. Akrep mi? Saniye teyze gibi her, her tarafı hızlıca e, düzenleyeyim.
Hmm. Hmm.
Evet!
Aa!
Burada kukla gösterimiz sona eriyor. Görüşmek üzere.
Şimdi
Ve ve bir benim adım Ecrin.
Görüşürüz.
benim adım da Eylül.
Bravo.
Şimdi ablam yapacak. Ben için Ben annemle birlikte oturacağım.
Hadi o zaman arkadaşlara bay bay deyin.
Bye bye.
Bye bye.
Hadi.